Herkese merhaba arkadaşlar. Hayırlı işler, hayırlı haftalar. Şimdi pırpırların, patpatların atası diyebileceğimiz İltor şanzıman kilitlemiş. 4. vitese geçmiş. Şu an şanzıman çalışmıyor. İlerlemiyor motor hiçbir şekilde. Şimdi bunu sökeceğiz. Bakalım arızası neymiş.
Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkese teşekkür ederiz.
Motorla ilgili bilgi vereyim. Kullanıcı motoru ikinci el almış. Motor iyi demişler, sağlam demişler. Şimdi motor dediğim gibi 4. viteste kilitlemiş şanzıman. Şimdi üst kapağını sökeceğiz önce arızayı tespit etmek amaçlı. Yalnız şöyle bir şey var. Motorun birçok saplaması yalama arkadaşlar. Bunların yerine farklı dişler çekip yeni saplamalar taktık. Şimdi vites aylarını söküyoruz hızlıca.
Güzel takılmış. Kendim.
Hemen size şimdi arızayı göstereceğiz arkadaşlar. Oluşan arıza neymiş?
Ne oldu Sayın?
Gelin birlikte bakalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şanzıman bilya dağıtmış.
Vites aylarını çıkardık.
Tanenin bir tanesi burada.
İşte
Kafes, gördüğünüz gibi şu bilyanın kafesi. Martimid'in bilyası, bakın gördüğünüz gibi şuradaki bilyayı dağıtmış. Ayrıca şöyle göstereyim, ıstavroz dişlerini kırmış. Şimdi bunların değişimini yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ıstavroz dişlerinin hepsi dişleri kırılmış.
Çekiyor musun?
Şimdi şanzımanın arka kapağını söküyoruz. Burada da yalama saplamalar vardı. Bunları da tespit ettik. Bunların da farklı diş çekip değişimini yapacağız saplamaların. Debriyajdan bölüyoruz. Tekerlekleri söküyoruz.
2 milyon dedi veresiye var.
Gördüğünüz gibi yanda bijonlar var. Bunları 17 anahtar yardımıyla söküyoruz arkadaşlar.
Bak bu tekerlek.
Motoru debriyajdan ayırdık. Şimdi şanzımanı masa üstüne alacağız.
Yani son
Önce yağını salıp içindeki bilye tanelerinin dökülmesi için bunların döküldüğünü tespit ettik. Şimdi akız kapaklarını söküyoruz. Şanzıman çok dağınıktı arkadaşlar. Dediğim gibi ikinci el motor alırken çok dikkat edin. Tanıdığınız, bildiğiniz ustaya muhakkak götürün. Çünkü bu motorda birçok hata tespit ettik. Birçok arıza tespit ettik. Şimdi bunların hepsinin
Evet, şimdi aynayı söktük.
değişimini yapacağız. Arızalarını gidereceğiz.
Gördüğünüz gibi bu ayna dişlisi mili. Şunlar da ıstavroz dişleri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ıstavroz dişlerini kırmış. Bunda neredeyse hepsini kırmış. Bu yüzden motor kilitlemiş şanzıman. Şöyle martı bilyası, kafesi dağılmış, taneleri dağılmış. Şöyle gördüğünüz gibi taneleri de burada. Şanzımanın içinde de vardı. Şimdi şanzımanı yıkayacağız.
Sarı burç bitmiş durumda. Bunu şimdi yenisini alacağız. Mil de aynı vaziyette. Bu milin üzerinde çalışıyor bu dişli. Mili de aşındırmış. İkisini yenisiyle değişecek.
Evet, çapa vites çalışmıyordu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an gayet vites geçişleri iyi.
Evet arkadaşlar, değişmesi gereken parçaları değiştirdik. Dediğimiz gibi saplamaların birçoğu bozuktu. Saplamaların yenilerini taktık. Diş çekmesi gereken yerlere şöyle 3-8 diş çektik. Şanzımanı toplamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar motorun şanzımanı topladık. Şimdi şanzıman denemesini yapıyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü vites gayet iyi çalışıyor. Geri vitesi denedik, çalışıyor. Kullanıcıya teslim etmeye hazır. Kullanıcıya hayırlı olsun. Sizin de böyle takıldığınız problemler, yaşadığınız sorunlar varsa bizlere YouTube adresinden, TikTok adresinden, yorumlar kısmından, mesaj kısmından ulaşabilirsiniz. Herkese hayırlı işler.